Merhaba sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerim. Mobildinci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sınavlarınıza hazırlanırken işinizi kolaylaştıracak, eksiklerinizi görmenizi sağlayacak, ayrıca konularınızı pekiştirmenize yardımcı olacak örnek soru ve çözümlerini sizlere paylaşacağım inşallah. Sorularımızı çözerken hem konu tekrarını yapmış olacağız hem de sınavlarınızda karşınıza çıkabilecek benzer soruların çözümlerini öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca arkadaşlar takıldığınız ya da sormak istediğiniz noktalar olursa bunları yorumda belirtmeyi unutmayalım. Elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce eğer kanalımı takip etmiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayalım. Şimdi sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıda verilen sevgili peygamberimizin temizliği ile ilgili kısa cevaplı soruları cevaplamanızı istedik. Başlayalım. İlk sorumuzda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diş temizliğinde kullandığı aracın adı nedir? Arkadaşlar Peygamber Efendimiz diş temizliğinde o dönemde erak ağacından yapılan misvak adlı aracı kullanıyordu. İkinci sorumuzda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizlik ile ilgili söylediği bir hadis-i şerifi yazmanızı istedik. Bir kısmını buraya yazdık arkadaşlar. Başlayalım. Temizlik imanın yarısıdır. Hem maddi hem de manevi temizlik sayılan namazdan önce olan temizlik örneği nedir arkadaşlar? Tabii ki abdest. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tırnaklarını kestiği gün hangisidir? Arkadaşlar Peygamber Efendimiz tırnaklarını özel değil, genel itibariyle temizlik işlerini cuma günleri yapardı. Bunlardan birisi de tırnaklarını kesmektir arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıda verilen temizlik örneklerinin maddi ya da manevi temizlik olduklarını örnekteki gibi karşılarına yazmanızı istedik. Yemekten önce ve sonra ellerinin yıkanması tabii ki maddi temizliğe girer. Dişlerin fırçalanması yine arkadaşlar maddi temizliğe girer. Namaz kılmak manevi temizliğe girer. Kur'an-ı Kerim okumak yine manevi temizliğe girer. Kıyafetleri yıkamak maddi temizliğe girer. Tövbe etmek yine manevi temizliğe girer arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ise aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurmanızı istedik. Arkadaşlar temizlik maddi ve manevi olarak iki kısma ayrılıyordu.
Maddi temizlik ise beden temizliği, elbise temizliği ve çevre temizliği olarak üçe ayrılıyordu. Dördüncü sorumuzda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeme içme adabı ile alakalı nelere dikkat etmiştir? Bunları yazalım arkadaşlar. Başlayalım. Öncelikle yemeklerden önce ve sonra ellerini yıkamıştır. Yine yemeğe besmele ile başlayıp elhamdülillah diyerek, yani şükrederek yemeğini bitirmiştir. Her türlü israftan kaçınmıştır. Ayakta bir şey yiyip içmeyi de kesinlikle uygun görmemiştir. Yemek sırasında midemizin bir kısmını boş bırakmamızı tavsiye etmiştir. Beşinci sorumuzda taharet kavramını kısaca açıklamanızı istedik. Taharet, dinen pis kabul eden şeyleri su ile yıkama veya temizleyici olan başka şeylerle temizlemeye taharet denir. Yani arkadaşlar kısaca İslami kaynaklarda temizlik anlamında kullanılan bir kavramdır. Altıncı sorumuzda aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Sahip olduğu nimetleri gereksiz yere aşırı tüketme anlamına gelen kavramımız tabii ki israf kavramıdır. İkincisinde Peygamberimiz ağız ve diş temizliği için erak ağacının dallarından yapılan misvak kullanmıştır. Üçüncüsünde bir Müslümanın yemeğe besmele ile başlaması.
Yemeğin sonunda ise elhamdülillah ifadesiyle şükretmesi sünnettir. Dördüncüsünde ise Allah'ın Celle Celaluhu verdiği nimetler karşısında elhamdülillah diyerek şükretmemiz gerekir. Peygamberimiz sağ elle yiyip içmeyi önermiştir arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise aşağıdaki şemaya uygun şekilde doldurmanızı istedik. Peygamberimizin giyim kuşam adabı ile alakalı arkadaşlar 3 temel başlığımız vardı. Peygamber Efendimiz öncelikle temiz kıyafetler giyerdi. Sade renkte kıyafetleri tercih ederdi ve giydiği kıyafetler ölçülü ve dengeli bir kıyafet olurdu arkadaşlar. Bunları yazalım. Temiz, sade ve ölçülü kıyafetleri tercih etmiştir. Yani Peygamber Efendimizin giyim kuşam adabı bu üç temel başlıkta ele alabiliriz arkadaşlar. 8. sorumuzda ise Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem önem verdiği çevre temizliğinden hareketle günlük hayatımızda nelere dikkat etmeliyiz? Bunları yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar yaşadığımız odayı, sınıfı ve okulu temiz tutmalıyız öncelikle. Çöplerimizi sokağa değil çöp kutularına atmalıyız. Piknik için gittiğimiz yerlerde çöp bırakmamalıyız. Yine arkadaşlar bakın burası çok önemli. Doğada dönüşümü olmayan plastik benzeri ürünleri kesinlikle geri dönüşüme atıp o şekilde arkadaşlar doğamızı ve çevremizi temiz tutmaya özen göstermeliyiz. Arkadaşlar 9. sorumuzda Peygamber Efendimizin hadisinden hareketle bu şemayı doldurmanızı istedik. Başlayalım. Eğer mutlaka doldurulacaksa midenin 3'te 1'ini yemeğe, 3'te 1'ini içeceğe ve diğer 3'te 1'ini de nefes alıp vermek için boş bıraksın. Bakın arkadaşlar Peygamber Efendimiz sağlığımız için midemizin 3'te 1'ini yemek için, 3'te 1'ini içecek için, 3'te 1'ini de nefes alıp vermek için havayla yani boş bırakmamızı tavsiye etmiştir. 10. sorumuzda aşağıdaki alana yemek duası yazmanızı istedik. Arkadaşlar bakın bu kısma bildiğiniz herhangi bir yemek duasını yazabilirsiniz. Ben de buraya sizler için örnek olsun diye bir tane yemek duası yazacağım arkadaşlar. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, sizler için örnek olarak yazmış olduğumuz yemek duası bu şekilde. Şimdi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi ed'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet. Geride kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetil seyyidil mürselin ve alihin velhamdülillahi rabbil alemin. Şeklinde arkadaşlar örnek bir yemek duası yazmış olduk. Bakın bunu yazmamın temel sebebi şuradaki ifadeler daha şiirsel olduğu için ezberlemesi ve akılda kalması daha kolay olduğundan dolayı bunu yazmış oldum. Evet kıymetli öğrencilerim, 10. sorumuzla birlikte hazırlamış olduğumuz örnek soruların çözümlerini bitirmiş olduk. Şunu unutmadan tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Takıldığınız ya da sormak istediğiniz noktalar olursa bunları yorumlarda belirtelim. İnşallah arkadaşlar bu konuda sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.